Arkadaşlar hayırlı sabahlar, herkese günaydın. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar, hani iki gündür yorum atmıyorum. Yani bu da burada bir şimşek çakması, yani küçük bir deprem olması sebebiyle bayağı bir modem yandı, yani bir sürü modem yandı. Bizimki de bunlardan bir tanesi. Onun için hani kusura bakmayın diyorum. Zaten hani programları takip ettim arkadaşlar, yarışları takip ettim. Hani pek iç açıcı yarış bulamadım. Yani şöyle bir şey. Bazı arkadaşlar bunu kendine yakıştıramıyor. Yani her altılı bulacağız diye bir şey yok arkadaşlar. Ben her gün altılı bulsam zaten yani bilmiyorum, hani hiçbir yorumcunun da böyle bulabileceğini zannetmiyorum her gün her gün veya iki günde bir iki günde bir altılı. Ya olur arkadaşlar, büyük paralara bulursunuz, hani bunlardan bahsediyoruz. Hani var arkadaşlarımız var, hani takip etmekte de fayda var. Yoksa hani beni de eleştirebilirler, siz de eleştirebilirsiniz. Hani takip etmezsek nasıl eleştiri yapacağız? Hani işte YouTube'da ayrı şey verip WhatsApp'ta ayrı yorum verip hani arkadaşlar olmaz. Hani ben YouTube'da neyse WhatsApp'ta onu veririm veyahut WhatsApp'ta daha genişini veririm. Hani şu an WhatsApp üzerinden çalışmıyorum arkadaşlar. Hani onun da zamanı gelecek. Anlatabiliyor muyum? Ama her şey eşit olacak arkadaşlar. Öyle YouTube'da verip de WhatsApp'ta vermemezlik yok veya ya WhatsApp'ta ya YouTube'dan yapacaksınız bu işi veya YouTube'a atmayacaksınız. Hani hem pastam dursun hem karnım doysun, yani böyle bir şey yok arkadaşlar. Hani tercih etmek bir şeyden vazgeçmektir. Aynı bu yarış gibi tercihinizi iyi yerde yapamazsanız biliyorsunuz kaybediyoruz yani arkadaşlar. Ben şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bugün çok acayip bir yarış. Hani yarış her yere gidebilir. İlk ayaktan başlayalım arkadaşlar. 4 ve yukarı Araplar şartlı 4, 2400 mesafe çim. Arkadaşlar burada benim ilk ismim 6 numaralı Acı Dilli Fatih arkadaşlar. Müslüm Çelik idaresinde en dış kulvardan çıkıyor. Arkadaşlar totosunun bozuk olduğuna bakmayın. Bu at tam bir uzun mesafe atı. 6 numaralı Acı Dilli Fatih. Arkadaşlar bu yarışın gidişatı Mert Gökalp Aslan idaresindeki Sukay arkadaşlar uzun süredir takibimde. Hani tırnağın ucunda arkadaşlar bu at. Sukay'ı, 1 numaralı Sukay'ı ikinci isim olarak yazıyoruz. Arkadaşlar 8 numaralı Başar bu gruptan kat kat üstün. Hani bayağı 177 gün gibi bir arası var.
Bu yarışı çalabilir arkadaşlar. Hani Başar eğer koşmuş olsa, birkaç yarışını ben görmüş olsam ben Başar'ı tek yazardım arkadaşlar. İnanın tek yazardım. Hani burada Başar'ın üstüne ben at tanımıyorum. Şöyle söyleyeyim. Bir boy iki boy yarışa geç çıkan arkadaşlar ve gerçekten bugün sprint mesafesini iyi ayarlarsa Baba Dağınoğlu ve arkadaşlar önde fazla rahatsız etmezlerse bu yarışın bombasını 7 numaralı Agah yapar arkadaşlar. 7 numaralı Agah. Agahsız oyun oynamayın arkadaşlar. Mesafenin uzun olduğuna bakmayın. Bu at da önde gitmeyi seven bir at. Orada fazla rahatsız edecek bir isim ben göremiyorum yani. Bir belki tutarlı arkadaşlar. Ama Agah'da kuponlarımızda bulunduralım arkadaşlar. Ben geçiyorum arkadaşlar ikinci aya. Şöyle söyleyeyim. Sıralama vereyim arkadaşlar. 6 numaralı Acı Dilli Fatih dedik. 1 numaralı Sukaya dedik arkadaşlar. 8 numaralı Başar dedik. 2 numaralı Babadağ'ınoğlu dedik. 7 numaralı Agah dedik arkadaşlar. 5 at yazıp ben burayı kapatıyorum. İlave etmek isteyen arkadaşlarım kendi tuttuğu isimleri ilave edebilirler. Benim tuttuğum isimler bunlar arkadaşlar. Ben tutmadığım ismi kupon geniş olsun diye vermem arkadaşlar. Ama baktım işin içinden çıkamadım. İşin içinden çıkamayınca da arkadaşlar oraya ya haş veririm. Ben hiç haş kendim de kupon yapmıyorum ama hani alabildiğine yazarım arkadaşlar. İlla ki benim mesela 0 puanlı at vardır tuttuğum. Takibimde olan bir at vardır. Ben atın puanına bakmam. Hani gördüğüm ışığa bakarım, öyle söyleyeyim. Hani o atsız oynanamam arkadaşlar. Ben geçiyorum ikinci aya. Arkadaşlar 3 yaşlı İngilizler Maiden koşu arkadaşlar 1600 metre çimde. İlk ismi 2 numaralı Baryonel. Uğur Temur İdaresi'nde. 3 numaralı Job. Bu isme dikkat edin. 3 numaralı Job. Bu isim pedigrisi çok güzel. Ahırı çok güzel. Ve son yarışı dikkat çekici. Arkadaşlar bu atın son yarışı dikkat çekici. 3 numaralı Job. Ekürler arkadaşlar 1 numaralı Agassi ve 14 numaralı Raul Tilova. 1 numaralı Agassi yazıyoruz. Ve 12 numaralı Just Legend. Saadettin Bayraz İdaresi'nde bu isme de dikkat çekmek istiyorum. 13 numaralı Monline arkadaşlar. 13 numaralı Monline. 6 numaralı Onyekuru. Bu at çok dikkat çekici yarışlar yaptı bana göre. 6 numaralı Onyekuru. Yani içeriden bir gelişi vardı. Hani bence jokey baskı yapmadı. Hani eğer o baskıyı yapsaydı 6 numaralı Onyekuru o zaman için kaç numara bilmiyorum, o yarışları çalardı. Hani izleyin önceki yarışlarını. 7 numaralı Sinesipse.
Bu sinepsise dikkat diyorum. 15 numaralı Özertay ve 16 numaralı Sasi Göl. Bu Sasi Göl Keremeli gibi sınıf bir ismin kardeşi. 16 numaralı Sasi Göl. Özellikle diyorum arkadaşlar. Bazı oyun oynamayalım. Geçelim kısa vadeye de arkadaşlar. Günün 3. ayağı. 4 ve yukarı İngilizler kısa vade 7 koşu. 1300 metre kum. Şimdi arkadaşlar burada arkadaşlar benim öncelikli ismim. Burada 4 numaralı Fire of World. Şimdi neden arkadaşlar? Şöyle bir yarışı ben kafamda koşturuyorum. Tabi her şey kafamızda koşturduğumuz gibi olmuyor. Olsa zaten altılıyı bulacağız. Ha, bazen oluyor bazen olmuyor. Çünkü burada Hasanet, Into, Contender gibi isimler var. Contender biraz bekleme yapabiliyor ama Into ve Hasanet bu yarışı süratlendirecek. Ve yakın takip eden, iyi yerini alan isimlerden bir tanesi bu yarışı çalar. 4 numaralı Fire of World, 5 numaralı Duello ve 8 numaralı Palavan. Bence bu 3 isim yeterli buraya. 4 numaralı Fire of World, 5 numaralı Duello, 8 numaralı Palavan. İlave etmek isteyen arkadaşlarım 3 numaralı Contender, 1 numaralı Into ve 9 numaralı Prenses D'yi ilave edebilirler. Ama burada ben de bu kadar at koşuyor arkadaşlar. Fire of World, 4 numaralı Fire of World, 5 numaralı Duello, 8 numaralı Palavan. Arkadaşlar geçiyorum. Ben günün 4. ayağına. Ben burada iki ismin içinden çıkamadım. Ha olur 1.30'a, 1.35'e, 1.50'ye Kervantay gelir. Ha olur 3'e, 4'e, 5'e Tuncer gelir. Ama ya bu Kervantay ile Tuncer'in arasında pek bir fark yok arkadaşlar. İkisi de löp bir safkan. İkisi de löp bu safkanların. İkisi de zor hızlanıyor. Ya Tuncer'i ben uzun zamandır takip ediyorum. Acayip bir huy var. Kırbaç sevmiyor. Kamçı sevmiyor. Ayrıyeten Onur Öztürk'le bu isim uyum sağladı. Şöyle söyleyeyim. Hani Tuncer'in öbür yarışlarına bakın. İllaki bir huysuzluk çıkarıyordu jokeyine. Ama şu an öyle bir şey yok. Hani Onur Öztürk'le gayet uyum sağladı. Yani tuta tuta kazandı son yarışlarını. Yani izleyin son yarışlarını. Çok güçlü bir safkan. Hızlandı mı durması zor bir safkan. Hatta Onur Öztürk kamçı bile vurmadı son yarışını. Dikkat edin. Ben ikisinin içinden çıkamadım. Mesafe uzun gelmezse yani bence oğlum Batuhan. Oğlum Batuhan da önde gitmeyi seviyor Tuncer gibi ama bana göre Tuncer gibi güçlü bir ismi bozamayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ben burayı 1.6 geçiyorum.
Eğer risk almak isteyen arkadaşlarım varsa tercih yapabilirler. Ben ayıramadım. Arkadaşlar bu %50 risk demek. Ben ayıramadım. 1 numaralı Kervantay ve 6 numaralı Tuncer deyip ben buraya geçiyorum. Arkadaşlar günün tabelaya 5. aya 4 ve yukarı İngilizler handikap 21 koşuda. Burada arkadaşlar çok ismin geliri var. 3 numaralı Cambaz ve 5 numaralı Hardflot. Bu isimler yarışı süratlendirecek. Ama bana göre bakın Cambaz ne kadar süratliyse Hardflot bence onun iki katı süratli. Mesafe 1400 metre. Sonradan gelecek birçok isim var. Öncelikle 2 numaralı Yaman Bey, 6 numaralı Maykon, 7 numaralı Şahinan, 8 numaralı Airdrop, 9 numaralı Solid Brothers, sert gelen 1 numaralı Karabayırlı. Hani yazmaya kalkarsak arkadaşlar bizim buraya haş çekmemiz lazım. Ben burada şöyle söyleyeyim. Ben burada arkadaşlar burada yine iki isim geçmek isteyenler için rakip vereceğim. Ben kendi bankomu söylüyorum. Arkadaşlar ister atın ister atmayın veya değerlendirin. Hani benim bütün oyunlarım böyle ha, kalkıp da gelmeyecek bir atı 0 puanlı bir atı ha, ya bunu verdim. Böyle bir saçmalık yok. Hani benim verdiğim ekürler de bakın arkadaşlar 13 bin lira tutturduğumuz Ankara'ya bakın. Orada ne demek istediğimi anlarsınız. Veya kalabalık verdiğim yerlerde ilk atları değerlendirin. Ama bu kervantaya ben Tuncer'in arasından çıkamadım. Çıkabilen arkadaşlarım varsa tekin atsın. Ben ikisinin bir değerlendirilmesi yönündeyim. Ha buraya gelince burada bir sürü sprinter isim var. İki tane de süratli isim var ama dediğim gibi Hardflot daha süratli arkadaşlar ama ben bu yarışta bir tane bankom var. Apranti indirimine girilmiş. Bütün takıları tam arkadaşlar. 8 numaralı Airdrop. 8 numaralı Airdrop'u ben günün bankosu olarak öneriyorum arkadaşlar. İster gelir ister gelmez. Ama gelir olmayan bir isim değil. Daha önce bu isimleri geride bırakabilen bir isim. Ve siklet farkı var. Bayağı bir siklet farkı var. 8 numaralı Airdrop'u ben günün bankası olarak veriyorum arkadaşlar. Şöyle bir şey belirtmek istiyorum. Programda hani tek atılabilecek bir sürü isim var. Mesela dedik ilk ayakta 8 numaralı Başar. Dedik arkadaşlar 3. ayakta 4 numaralı Fire of World. 4. ayakta 1 numaralı Kervantay veya Tuncer.
Tabela ayağını ben işin içinden çıkamadım. Şöyle çıkamadım. Ya buraya H çekeceğiz ya da en tuttuğumuz safkanı yazacağız. Hani az önce bahsettik arkadaşlar. Seçmek diğerlerinden vazgeçmektir. Benim bankom 8 numaralı airdrop. Gelir veya gelmez hiçbir şeyin garantisi yok arkadaşlar. Bir saat sonra yaşayacağımızın da garantisi yok. O yüzden 8 numaralı airdrop benim bankomdur. Üstüne basa basa söylüyorum. Rakip yazmak isteyen arkadaşlarım iki tane isim vereceğim burada. Değerlendirin. Ama bu 8 numaralı airdrop günün bankosudur. Teki yukarıda Kervantay veya Tuncer'den bir tanesini tercih eden arkadaşlarım. Buraya üstün suretiyle 5 numaralı Hard Plot, 5 numaralı Hard Plot ve 7 numaralı Şahin Han. Bu Şahin Han'dan bahsedeyim. Çok güzel bir sprint var arkadaşlar. Bu isim şartlı 5 mücadeleli, şartlı 5'te ben ilk defa gördüm yani, belki birkaç kere yani. Şartlı 5 mücadeleli bayağı bir 30-35 ganyan civarına gelmişti. O öyle bir sprint attı ki hiç kimse ata bir şey yapamadı arkadaşlar. Ama Airdrop daha güzel bir sprinte sahip. Airdrop da yabana atılacak bir isim değil. İzmir'den bu yarış için geldi. Airdrop günün bankosudur arkadaşlar. Rakip yazmak isteyen arkadaşlarım 5 ve 7 numarayı değerlendirebilirler. Ya yukarıda dediğim gibi Kervantay veya Tuncer'den bir tanesini tek yazan arkadaşlarım. Arkadaşlar geçiyorum sonraya, benim aslında içimden geçiyor 1 numaralı Çığ Güzel arkadaşlar. Ben bu ismi tek vermek istiyorum. Benzenci biraz benim kafamı kurcaladı arkadaşlar, açık söyleyeyim. 1 ve 5 ayrımsız yazıyoruz arkadaşlar. Burası 1-5 kapattık. 1-5 kapalı burası arkadaşlar. Normalde 1-5 kapalı ama rakip yazmak isteyen arkadaşlarım çok süratli isimden bahsedeceğim. Bu isim İzmir'de daha önce koştu bilirsiniz. 15 numaralı Rındam'ın. 15 numaralı Rındam'ın arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim ve özellikle diyorum arkadaşlar 14 numaralı Mabeyn. Ve son olarak bir isim vereceğim. Olur olmaz daha bir yarış gördü. Arkadaşlar bu ismi en son isim olarak aklınızda bulunsun ve bu ismin yarışlarını takip etmenizi istiyorum. Bu isim Maiden'deyken bir yarış kazandı arkadaşlar. Ben hala unutamadım. 10 numaralı Jilan. Gijilan arkadaşlar. 10 numaralı Gijilan. Ya usta atlardan daha iyi koştu. Bu isim öyle bir yarış yaptı ki benim ağzım açık kaldı arkadaşlar. Ben hala o yarışı geçen sene galiba o yarışı ben unutamıyorum. O yarıştan sonra yarış kazanamadı. Uzun ara sonra koştu. Bir yedinciliği var arkadaşlar. Takibimizde olsun diyorum. Sıralamayı veriyorum arkadaşlar. 1, 5. Burası kapalı arkadaşlar. Yeri olan arkadaşlarım, geniş oynamak isteyen arkadaşlarım. 15 numaralı Rındam'ın ve 14 numaralı Mabeyn, 10 numaralı Gicilan. Arkadaşlar sıralamayı dikkate alarak isim yazabilirsiniz. Benim öncelikle tuttuğum ve kapattığım isimler 1 numaralı Çığ Güzeli ve 5 numaralı Benzenci arkadaşlar. Dışına çıkmaz gibi görünüyor. Dışına çıkarsa Burada ilk değerlendireceğimiz isim 15 numaralı Rındam'ın. Tutulamayabilir arkadaşlar. Yakalanmayabilir. 14 numaralı Mabeyn. Artık daha da geniş oynuyorsak, sürprize gidiyorsak, tekleri yukarıda attıysak 10 numaralı Gecilan diyorum arkadaşlar. Ben bu yarışı kapatıyorum. Söylediğim gibi tekrar bir sıralama vermemiz gerekirse ilk ayak 1 İlk ayak arkadaşlar 1 numara Sukaya, 2 numaralı Babadağ'ın oğlu, 6 numaralı Acı Dilli Fatih. 6 numaralı Acı Dilli Fatih ilk at olarak verdim. 7 numaralı Agah ve 8 numaralı Başar dedik. İkinci ayağa geldik. 2 numaralı Baryonel dedik. 3 numaralı Job, 1 numaralı Agassi, 12 numaralı Jasse Legend, 13 numaralı Monline, 6 numaralı Onyekuru, 7 numaralı Sinesipse, 15 numaralı Özertay ve 16 numaralı Sasi Göl dedik. Bu 16 numaralı Sasi Göl'ü mutlaka değerlendirin arkadaşlar. Sonda verdiğime bakmayın. Mutlaka değerlendirin. Bu isim uzun zamandır koşmuyor. Dinçlikle etkili bir yarış çıkartabilir. Geçiyorum 3. ayaktaki sıralamaya. 4 numaralı Fire of World, 5 numaralı Düello, 8 numaralı Palavan. Geçiyorum 4. ayağa. 1 numaralı Kervantay ve 6 numaralı Tuncer. Tabela ayağında 8 numaralı Airdrop tek. 8'in yanında rakip yazmak isteyen arkadaşlarım üstün suretiyle 5 numaralı Hard Float ve 7 numaralı Şahin Han'ı yazabilirler. Burası böyle kapalı olabilir. Son ayakta yine küçük tutmak isteyen arkadaşlarım, ayıramayan arkadaşlarım, tabelayı veya 4. ayağı ayıramayan arkadaşlarım son ayağı da 1 numaralı Çılgüzeli ve 5 numaralı Benzenci olarak kapatabilirler. Eğer arkadaşlar geniş oynuyorsak da son ayağı 15 numaralı Rındam'ın, 14 numaralı Mabeyn ve 10 numaralı Gicilan. Bu Gicilan bugün gelir gelmez arkadaşlar çok sürpriz bir isim. Ama tekrar tekrar söylüyorum, yani bunun Maiden'daki yarışını ben hala unutamadım. Ben size öyle söyleyeyim. Bu ismi takibinize alın diyorum. Hayırlı günler diliyorum. Hepinize bol şanslar diliyorum. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Ahmet Kaan Dolaylar ile at yarışı tahminleri veya Ahmet Kaan Dolaylar yazıp YouTube'a abone olmanızı istiyorum arkadaşlar. Ben inanın hani şöyle söyleyeyim, hani bunu sizden ben tekrar tekrar söylüyorum. Ben bu saate kadar uyumadım arkadaşlar. Hani ben bunu bir iş olarak görüyorum arkadaşlar. Hani bu çocuk oyuncağı değil. Hani bu parayla yapılan bir iş arkadaşlar. Ben her zaman oynamıyorum. Bakın tekrar tekrar söylüyorum. Ama her zaman oynuyormuş gibi o bulduğum altılıyı da oynamadım arkadaşlar. O 13.000 küsur veren Ankara altılısını da oynamadım. Hani bu saate kadar ben bu saatte kalkmadım arkadaşlar. Ben bu saatte yeni yatacağım. Hani sırf yarışları bulmak için Yani bayağı bir çaba sarf ediyorum. Hani illaki olacak, illaki bulacağız demiştim. İllaki bulduk arkadaşlar. Ankara'yı bulduk. İnşallah hep beraber daha yüksek ikramiyeleri bulacağız. Sizden kanalıma abone olmanızı, beğeni atmanızı, yorum atmanızı istiyorum arkadaşlar. Hani bunu sizden rica ediyorum. Hepinize ben bol şanslar diliyorum. Hayırlı günler diliyorum arkadaşlar. Şansınız bol olsun. İnşallah bir altı daha bulacağız hep beraber.